Evet arkadaşlar, ne demiştik? Alt programların dışında stack pointer'ın değerini etkileyen iki adet daha komut var. Bunlar push ve pop komutları. İngilizcesinden hatırlarsanız push itmek, pop çekmek de arkadaşlar aslında bu fonksiyonlarla kullanılıyor. Push hafızadaki bir hücreye belli bir değer göndermek, itmek için kullanılıyor. Pop ise daha önce saklamış olduğumuz değeri oradan geri çekmek için kullanılıyor. Push kullanımında dolayısıyla e, push'un yanında verilen ifade kaynak olmak durumunda. Neden? Biz bu değeri göndereceğiz hafızadaki bir yere. Peki hafızadaki yeri nasıl seçiyoruz? Bakın, push kaynak görüldüğünde yapılan işlem şu. Önce stack pointer'ın değeri bir arttırılır. Sonra stack pointer'ın gösterdiği adrese bizim verimiz neyse o veri taşınır. Push komutu tamamen böyle kullanılıyor. Hangi adresleme modlarında kullanabiliyormuşuz? Yalnızca direct adreste kullanıyormuşuz arkadaşlar. Ee, diğer kullanımları yok. Yani push yirmi hex dediğimizde yirmi hex içerisinde hangi veri varsa o veri stack pointer'ın gösterdiği yere yazılacak. Ama öncesinde stack pointer'ın değeri bir arttırılacak. Olay bu. Gelelim pop komutuna. O nasılmış? Pop komutunda ne yapıyorduk biz? Hafızadaki hücreden değeri alıp çekiyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla artık o, o değer bizim için bir hedef durumunda. İşleyiş nasılmış? Bakın, işleme bakarsak pop komutu için move hedef, yani o hedef değeri neyse stack pointer'ın gösterdiği adresteki veri alınır. Bizim hedefimize yazılır arkadaşlar. Yani daha önce saklamış olduğumuz değer alınır ve hedefe aktarılır. Ardından stack pointer'ın değeri bir azaltılır. Yani biz bir program içerisinde push komutunu yalnızca bir defa kullanmışsak ve sonrasında pop komutunu kullanmamışsak aslında bir değer saklamışız ve stack pointer'ın değerini bir arttırmışız demektir. Ya da diğer komutu düşünelim, pop komutunu. Eğer biz pop komutunu bir program içerisinde bir defa kullanmışsak e, oradan bir değer çekmişiz demektir ve stack pointer'ın değerinin de bir azaltılması demek. Olay bu arkadaşlar. Pop komutuna ilişkin de bakın, kullanıma bakarsanız yalnızca doğrudan adresleme modu ile kullanılıyormuş. Dolaylı register ya da immediate kullanım yokmuş arkadaşlar.
Yani biz pop yirmi hex dediğimizde arkadaşlar, stack pointer'ın gösterdiği adrese gidilir. O adresteki veri alınır ve yirmi hex'in içerisine yazılır. Sonra stack pointer'ın değeri de bir azaltılır arkadaşlar. Çalışma prensibi tamamen bu.